Dostlar selamünaleyküm. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi yazın kayak maceram biliyorsunuz. Ee, Erciyes'e sık sık gider gelirim. Hacılar Kapı, Tekir, e, Keven, Divan vesaire vesaire. Ama e, bir pist var ki, bir zirve var ki bizim favorimiz, bizim e, baş tacımız Ottoman e, pisti, Ottoman zirve. E, bu kez buralara motosikletlerle, motosikletler ne demek arkadaşlar? <laughs> Tek bir motosikletle çıktım. Bu arada yalnız çıktım. Ee, baştan hemen şunu, şunu söyleyeyim. Ee, ciddi bir hata. Buralara e, yalnız çıkılmaz. Ama e, buradan hemen söyleyeyim. Erciyes civarında e, ikamet eden arkadaşlar ya da dışarıdan gelmek isteyen arkadaşlar body aranıyor. Bu dağlarda e, motocross yapmak isteyen dostlar benimle iletişime geçebilir arkadaşlar. Şimdi e, Erciyes zirve. Şu anda bulunduğumuz yer üç bin üç yüz kırk altı metre. Tam da burası. Ee, gerçekten e, yazın ortasında olmama rağmen arkadaşlar montum, işte kaskım vesaire birlikte duruyorum. Çünkü e, gerçekten serin, gerçekten de e, güzel dostlar. Şimdi e, e, yaklaşık bir üç saat bir kopukluk oldu ile alakalı. Sabahın yedisinde yola çıktım. E, on ikiye kadar buraya vardım. E, tekrardan da e, aşağı yola varmam benim akşam e, beş altıydı arkadaşlar. İnanın e, Erciyes'in zemini o kadar yumuşak ki, şöyle göstereyim, o kadar yumuşak ki e, bastığınız enerjinin yarısı yukarı tırmanırken e, boşa gidiyor. O yüzden müthiş bir efor harcıyorsunuz. E, aynı zamanda da motorla çıkarken de çok ciddi ciddi e, problem yaşadım, sıkıntı yaşadım. Çünkü motorun teker tutmuyor, bazı yerde itmem icap etti vesaire. E, baya baya bir zorlandım arkadaşlar. Şimdi burada zoom yapabiliyor muyuz? Evet, zoom yaptırıyor, zoom yapmaya müsaade ediyor. Şu karşınızda görmüş olduğunuz gölet. Ah, rakım yüksek olunca oksijen az, hava temiz. <clears throat> Dolayısıyla e, insan nefes almakta zorlanıyor. Gölet dediğim gibi e, Hacılar Kapı'nın e, karlama sisteminin e, göleti arkadaşlar. Oraya Erciyes'ten biriken sular kışın e, pis karların yetersiz olduğu zamanlarda buradan e, kar makinelerine su gidiyor ve e, karlama işlemi böylelikle de yapılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım mı? E, şöyle yapalım. E, motora binelim. Şimdi burası e, Hacılar Kapı'ydı. Şurası e, Hitit üst teleferikti. Şu parmağımın ucunda görmüş olduğumuz yer e, H iki bin altı yüz elli kafe ve e, Hacılar üst e, teleferiğin olduğu yer. Şurası da e, Divan üst tesis ve Ottoman e, alt tesis. Şurası da Ottoman'ın üst tesis arkadaşlar. Şimdi birazdan hemen şuraya kadar yürüyeceğim ama sizin için şuraya kadar çıkacağım. Yayın e, e, kopabiliyor dostlar. Şöyle e, bir de size Erciyes'in kuzey yüzünü e, göstereyim. Gerçekten evet. Manzara mükemmel dostlar. Manzara mükemmel. Tebarakallah. Elhamdülillah. Ee, şunu söyleyeyim. Ee, buradan bir gün nasip olursa ayaklarımı bağlayıp şu aşağıdan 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 şöyle e, Karakulak e, pistine bir bağlanıp aşağıya doğru gitmeyi planlıyorum. Bakalım zaman, şartlar e, ne gösterecek dostlar. Hadi e, size göstereyim asıl manzara orada arkadaşlar. Bağlantı kesilebilir mi bilmiyorum. Kesilebilir. Buraya da çıkmak biraz zorlayacak gibi. Evet, dediğim gibi arkadaşlar böyle kayıyorsunuz. Resmen kum. Yani şunu söyleyebilirim açık ve net. Erciyes gün be gün, an be an aşağı doğru kayıp akıp gidiyor arkadaşlar. Oh. Evet. Gerçekten. Evet. Oh. Dostlar zirve. Zirve arkadaşlar. üç bin dokuz yüz kaçlıydı, hatırlayamadım zirvenin rakımını. Netten bakıp oh. Minnacık tepe çıktım ama soluk soluğa kaldım. Yaşlanıyor muyum?
Oksijenim az. Ah. Evet, burası da Erciyes'in buradan Zümrüt tarafına e, kayarak inebilirler arkadaşlar. Evet, benim geldiğim yer e, şu taraftı. Teleferik istasyonunun olduğu yerde, üst istasyonun olduğu yerde bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, kışın pistler açıldığında şu tarafa doğru giderseniz Tekir tarafına gider. E, belli bir yerden sonra da divan, az önceki bahsettiğim divan teleferiğine bağlanır. Sola doğru saparsanız, sağa doğru saparsanız da Zümrüt üst teleferiğine e, kayarak gidebilirsiniz. Burada hemen şunu söyleyeyim. E, yollar nasıl derseniz, yollar güzel değil arkadaşlar. Kimi yerleri e, kar kapamış, e, kimi yerleri taş kaya düşmüş. E, eğer ileri dev- seviyede e, motor eğitiminiz yoksa e, buralarda e, dolaşmayın derim. E, evet, telefonda maalesef bildirimler geliyor. E, selam verenlere, e, herkese arkadaşlar merhabalar. Allah razı olsun. Cep telefonundan e, bildirimlerinizi göremiyorum. E, şimdi şu, şu kısma doğru gideceğim de o kısmında da e, telefon çekmiyor ama yine de size e, gösterebildiğim kadar göstereceğim. Tekrardan aşağı iniyorum. Bakalım bağlantımız kopacak mı? Vay baba vay. Evet, volkanik bir dağ Erciyes biliyorsunuz. Volkanik bir dağ. O yüzden böyle kum yani. Kum, şuna bak. Kum. Kum. Yani buraya kadar geldim. O kadar çok aslında çok yoruyor. E, Tolga kardeşim merhaba. E, orada bir mangal yakılırdı diyor Tevfik. Ya hacı, e, mangalı yanıma aslında e, hanıma baktırdım. Maalesef e, sucuk yapacaktım. Sucuk şeyde kalmamış. E, dolapta. Öğleden sonra da zaten şöyle bir, evet, ama dediğim e, e, yeri Serkan kardeş, Serkan abi miydi o ya? Murat Başkan dediğine göre bir anda gelip gidiyor bildirimler. Teşekkür ediyorum Serkan abi. Seninle bir motorla gezemedik. Serkan abim de motor tutkun aslında da. Ee, maalesef gerek. Evet abi, bazı yerlerde çekmiyor. Ee, Tevfik. Bazı yerlerde çekmiyor. Dediğim gibi. Serkan abi e, gerek maddi ve gerek e, İçişleri Bakanı'ndan izin alamadığı için e, e, maalesef motor mevzusuna gelemiyor. <laughs> Serkan abi duyuyor mu dediklerim abi? Evet. Rakım üç bin üç yüz kırk altı metre kardeşim. Kimmiş o? Galip Sönmez. üç bin üç yüz kırk altı metre. Yani yol dediğim gibi ee, çok yumuşak. Şu kırmızı filelerin oradan ee, <laughs> Serkan abi duyuyormuş. <laughs> Şuraya kadar arkadaşlar gitmiyor motor. Yani motordan indim. Ee, elimle götürüyorum artık. Ne çekiyor? Yani oksijenin az olduğu yerde tekrardan bir daha sibop ayarı gerekir. E, motorun keza gücü yüz ellilik yetmiyor. E, zemin yumuşak. Ya lastik yere tutunamıyor falan böyle. E, öldürdü beni. Yani çok zorladı. E, lan dedim şu yüz elli metreye çıkıp bu zirve yapamayacak mıyım? Bir ara dedim geri döneyim falan. E, geri de dönmedim sonra. Geri de dönmedim. E, mevzu bu arkadaşlar. E, şuraya gittiğim zaman telefon çekmiyor. O yüzden o uca gidip size manzarayı göstermek isterdim ama e, maalesef e, o uca gidip manzarayı e, gösteremiyorum dostlar. Peki arkadaşlar, durum burada. Bu şey e, Serkan abime de inşallah e, dalgıç pompasının işini çözmüştür. E, bu kadar masrafı artık eve gömmesin, bir motor alsın, beraber gezelim diyorum. E, Tevfik arkadaşıma da diyecek bir şey yok. iki üç sene sonra onu da kandırırım çünkü iki üç sene boyunca direnmiş direnmiş, ondan sonra benden iyi kayakçı olmuştu. E, buradan bütün e, dostlara sevgiler, saygılar. Tekrar söylüyorum. Bana katılmak isteyen arkadaşlar varsa e, lütfen yorumlar kısmına yazsınlar. Ben onlara telefon numarasını yazsınlar. Ben size ulaşırım. E, bu dağlarda yalnız gezmek olmaz. E, dolayısıyla da e, bir body'ye ihtiyacım var. E, İnşallah bir gün birlikte gezeriz. Aynı zamanda da benim şöyle bir avantajım var arkadaşlar. Motosiklet tamircisiyim. Ee, elimden geldiği kadar da e, olası sorunlarda da e, müdahale edip e, sıkıntımızı giderebiliriz diye e, böyle de bir avantajımız var diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki dostlar, e, böylelikle de e, videomuzu sonlayalım diyorum. Artık ben de ineceğim. Saat on ikiye doğru geldi. Yeter. Ya bu kadar yeter. Çok sıcağa da kalmak istemiyorum. Bir an önce e, eve gideyim, dinleneyim. sekizde çıkmıştım. Saat on ikiye doğru geldi. Baya baya da oyalandım. E, bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.